Üzere.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin rahmanirrahim. Kıyamete kadar Allah'a şükürler olsun. Allah'ım sen Ağrı Doğu Beyaz'da bereketli, Kars'a bereketli.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Amına koyduklarım. Ne oldu lan, beklemediğin yerden mi çıktın? <laughs> Arkadaşlar böyle daha havli vuruşlar görmek istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çana da basarsanız çok tatlı olur.
Tamam, Reyna sudaydı.
Dur kardeşim geçme.
Önüme çıktı.
Amca seni ben amına koyayım.
Ama City bakın ben orayı piklerken.
Ağzımda cuara var, bir sakatlık çıkacak.
Allahu Ekber. O da City.
Aynen. Dön B'ye ya.
Ne gerek var abi ya?
İçeri girmiş.
O ne? What?
Ya.
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
<laughs>
Hadi bakayım. Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Deneyim, disiplin.
Bırakın lan beni ibneler.
Nereye gidiyorsun lan? Kerhaneci.
Herkese merhaba arkadaşlar. O dıt dıt cümlesini söylerdim de burada aile var.
Bir.
Hani şu Müslüman mı lan?
İki, üç, dört, beş.
Bak hele bak ibneye bak. Eşekle aşk yaşayacakmış. Bak.
Helal lan kardeş. Lan var ya, seni seviyorum ha.
Konuşurken.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Ne yaptım ben? <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu kapatmadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Uzun zamandır bu kanala video atmıyordum diye elimde olan Twitch klipleri ve ekran kayıtlarından ufak bir edit çıkarayım dedim. Öyle bir şey yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yani bunu söylemeyeceğim artık dedim ama söyledim.
Neyse, açıklama kısmına koyduğum kendim dışında farklı Twitch yayıncıları ve YouTuber'ların komik anlarını editleyip bir video oluşturup paylaştığım bir kanalım daha var. Yiğit Zone diye. Açıklama kısmında var. Eğer ilgilenirseniz o videolara da bakmak isterseniz gidebilirsiniz. Hatta koyabilirsem burası sağ üstte kartlara koyarım. Dediğim gibi böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ara sıra düzenli olarak böyle yayınlar açıyorum. İşte bir hafta düzenli açıyorum, bir hafta ara ara açıyorum falan. Twitch'te de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onun da linki açıklamada. Canlı yayınlara da gelmeyi unutmayın. Yayın açacağım zaman akşam dokuzda açıyorum. Instagram'dan duyuruyorum zaten yayın açtığım zaman. Discord sunucumuzdan da aynı şekilde. Gelip haberdar olabilirsiniz. O zaman daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.